Evimizin içi böyle bakın.
Dönemiyor, belime ağrıyor, buraya kasıldım içine şey, geçmedi bayağı.
Videomuzun devamı. Devam.
Bu sene bir
Bakın şurada şuralar.
Videomuzun devamı değil mi? Devamı. Çünkü bak videonun yaşını.
Bakın bir bak bak şunun taşı tosup götürüyor. Şunun taşı.
Evet. Unuttuk. O videonun
Unuttum.
Evet.
aynı yeri de var. Bakın.
Havalardan da oluyor tabii.
O videonun aynı bölümü.
Bakın. Bu bunun taşı.
Güneş.
Evet. Şimdi seçin daha iyi.
Ah düşecek.
Ama arkadaşlar. Tek o mu daha güzel? O mu, o mu, o mu? Yine başlayalım baby. Ben şurada başka oyuncaklar da var. Başlarsan oyuncakları.
Göstereyim. Şöyle pony'yi alalım, şu pony'yi yere koyalım. Niye biliyor musun? Takamadım. Dur güzel takalım. Bakın şimdi güzel takacağız şu pony'yi.
Evet. Dur camın önünde en güzel yer camı.
Evet camın önünde en güzel oyuncak.
Biz en güzel bu diyor.
Birazcık ayıcığımız da var. Gösterelim ayıcığımızı. Ayıcığımız da var şurada. Bakın. Işığı açalım.
Ama ışık.
Dur ışığı açalım.
Başkent Üniversitesi'ne gittim. Niye çıkamıyormuş?
Evet çok.
Sen oraya o kadar parayı veremeyeceksin mi?
Bakın tekrar gösteriyoruz size. Bakın ponilerimize. Bak şunun ışığı yanabiliyor arkadaşlar.
Hangisi daha iyiyse beğenin.
Hangisi daha iyi?
Söyleyin bize.
Hangisi daha iyi?
Haber verin bize. Arayın bize.
Haber ve YouTube'a girmeyi unutmayın sakın.
Aha, devamını izlemeyi unutmayın.
Ve devamını izlemeyi unutmayın.
Ve
Şurada birazcık daha oyuncaklarımız var.
bu olsun. Bu olsun. Bak.
Ha bu mu?
Evet.
Topumuz var.
Bu olsun.
Aa,
Bu abone olsun. Şu deniz ayakkabıları göster.
deniz mi ayakkabıları? Onlar Ayşegül'lerin. Şunlar. Arkadaşlar şunlar bizim.
Bak ben de göstereceğim arkadaşlar bak.
Bakın. Şöyle tutup gösteriyorum.
Şöyle.
Bakın.
Bakın.
Bakın şurada
Bunlar da çiçeklerimiz çiçek.
çiçeklerimiz de var.
Çiçeklerimiz tavana değiyor bir kamera ama aslında değmiyor.
Yok, ona donduruk var, mühendisler, alacakmış doktordan.
Bu mu daha güzel bak.
Bakın bu mu daha güzel arkadaşlar yoksa bu mu daha güzel?
Bu mu?
Bu tuvalet sparkle mı güzel yoksa bu mu daha güzel?
Bacağı ameliyat oldu ya, belinden mi ne yapıyor, bacağı ağrıyor.
Bak şunun içini de göstereyim şöyle.
Tableti düşürme yoksa kırılır.
Kaldı ameliyat oldu ya, hala ağrıyor.
Bak şu çok güzel.
Söyleyeyim.
Bak evimizin içine de göstereyim. O da
Yatak odasını gösterelim.
İşte belinde fıtık var ya, belki de belinden vuruyordur, bilemiyor şimdi.
şuraya bakın. Bunlar çok güzel, sakın kıyılmasın.
Bak kalp yok.
Bunlar sakın kıyılmasın.
Bir de şu şeyi göster. Şeyi yatak odasını göster.
Evet. Çok karanlık bu arada ya da.
Bu arada
Kadar da kenara koyulmaz. O kadar.
İşte bakın.
İşte böyle şurada dolabımız var.
Evet, dolabın zaten. Bu arada şey biliyorum. Sığdığımı göstereyim mi?
Isıdığını göster.
Dur. Gökçe'nin kendisi kim göstereyim? Gökçe. Gökçe böyle bir. Gökçe komik bir de. Gökçe komik bir.
Komik bile değilim.
Kendimi göstereyim.
Hı, kendini.
Kendim de böyle biriyim. Bu arada aynı kıyafetlerimiz var.
Bak bak dur. Bakın.